Dul bir kadın olmak zordur. Sen bir yere gidersen duldur diye konuşuyor. Bugüne kadar kimse de bir yardım almadım. Çünkü bir gün verirse ikinci gün senin başına vurur. Aç oldum, tok oldum, kendi çalıştım, kendi çapaladım. Bugüne kadar ben yürüttüm. 63 yaşındayım. Benim eşim Musa'di. 39 yıl evliydik. 13 yılda kaybettim. Evim yok. Aylığım da yetersiz. Evlere gidiyorum temizlemeye. Yorgan olsa yıkarım. Ne iş olsa yaparım. Hayatın yükü hep benim üstümdeydi. Eşim çalışkan değil ama kimse de hakkını alamıyordu. Ona da ben bakıyordum. Bir de insanlar diyordu ki Musa evde hasta, Musa'yı bırak. Peki ne yerim o çocuklar, ne yer, ne içer? Ben ne yapacağım? Kimden destek geliyor? Kim kapımı açıyor? 30 yıldır, 35 yıldır o torba hep sırtımdaydı. Hele de sırtımda. Bursa'da 4 yıl oğlumu okuturdum üniversite. Tekstilde çok çalıştım 9 yıl. Tekstile gidiyordum, geliyordum yorgan dikiyordum. Bir iş bittiği zaman evlere temizliğe gidiyordum. Oğlanı Rusya'ya götürdüm. Almanya kaç ay dil kursuna gönderdim. Tek başına kimse arkamda önümde yoktu. Tekstili bıraktım, yorganla evlere devam ettim gene. Ekmek pişirmeye, satmaya oldum. Okula başladım. Dedim hiç olmazsa cahil kalmayayım. Bir yere gitti niye sorayım? Şimdiki her bir şey de biliyorum diyorum. Yolu çıkarıyorum. Diplomam da var. Dul bir kadın olmak zordur. Sen bir yere gidersen duldur diye konuşuyor. Kendini nasıl yapmış, nasıl yapıyor, kimle konuşuyor, nereye gidiyor derler. Duldur, çalışıyor, mutlu olsun demiyorlar. Cahillik çok kötü. Cahillik olmasa bir dul kadına işim var, gücüm var, nereye gidiyorsan demez. Nereye gidiyor? Evde olsam kim gelir bana iş verir? Çocuklarım aç kalır. Ya namusum sana kalmış. Korumaya sana kalmış. Bu ne diyor, o ne diyor diye ömrümü bitti. Ama şimdiki bu yaşta bu aklım olsaydı hiç kimseye ne sayardım ne de böyle doyardım.